Modüler yapı. Şimdi tabii ki <clears throat> böyle projelerde arkadaşlar modülerlik çok önemli. Ee, burada da elimden geldiği kadar bir modüler göstereceğim. Mesela nedir modül? İşte core katmanlarının modüle çıkartılması, servis katmanının bir modüler olarak belki yazılması ee, veya buradaki bazı utility işlemlerin, mesela model klasörlerinin belki alt modellere taşınması gibi projenin ihtiyacı olan e, veya projede çok kullanılacak kısımları ama e, girilmesini istemediğimiz yerleri. Mesela diyelim ki burada bir e, third party entegrasyonumuz var. Doğrudan buraya entegre etmeden de alt modüllerlik yaparak bu projeye entegre etmeyi de konuşuyor olacağız. E, test kısmı önemli tabii sonra şeyde. Şimdi arkadaşlar, unit test dediğiniz şey e, kolay bir yol değildir. Şimdi bu lafta herkes bir şey yaptığını söyler mi? Unit test dediğin şey e, abstraction'ın başında başlar, ileriye doğru ilerler. Şimdi bu ileriye doğru ilerlemesi için de senin kodunun buna müsait olması gerekiyor. Hani o kodu yazdım çalışıyor gibi değil. Onun bir sürü katmanları temiz. Hani ben içerisindeki birçok obje, yani o dependency inversion dediğimiz, yani aslında dataların, yani o içerisindeki interface class'ların da benim onları mocklayabilmem, yani objelere erişmem vesaire bir sürü kavram var. Şimdi bu kavramları olmadan veya metotların da içerisinde zaten parçalanmamış olmadan da neyi test ediyorsun? Ama mobilde benim burada en çok önereceğim şey, konuşacağım şey ise bir U I testi olmak gerekecek. Unit test yazmak çünkü evet advanced'da bunu konuşuruz ama bunu mimari belirlemeden önce senin clean code mimarisini almış olman gerekiyor. Bu da projeye göre e, alınıp alınmayabilir. Biz onu ayrı başlıkta konuşuruz. Clean code var ama biz burada şunu konuşabiliriz. Kardeşim, benim projem, sayfam çalışıyor. Müşteriye verdim. Clean, elimden geldiği kadar temizliğini de yaptım ama eksikleri var biliyorum. Ben U I testini yazayım ki projemin ben e, release versiyonlarını çıkmadan önce bir test katmanını koşayım. Bu da bana sağlıklı bir e, release getirsin demiş olayım. E, security.